Bir kez daha temsilcimize başarılar dileyelim. Beşiktaş İrlanda deplasmanında galibiyet için sahada S Sport ve S Sport Plus ekranında sizlerle birlikteyiz. Ben Erman Yaşar, değerli dostum Engin Kehale ile bu maçın anlatımındayız. Başarılar Beşiktaş diyoruz. Ve karşılaşma başladı. St. Patrick's hemen hızlı şekilde Levi ile kalemize gelmeye çalışıyor. Orkun o bölgede söktü topu. Baskı Chris Forrester. Touch temsilcimizin. Şimdi Gabriel. St. Patrick sahasına yerleşti Beşiktaş. Emirhan, Joao Mario ve Rafa Silva. Rafa Silva, Rafa Silva gol pozisyonu olur mu? Rafa Silva şimdi çevirdi ama Jonas Svensson gol pozisyonu Anang ama öncesinde düdük geldi. Svensson'un yaptığı harekete. Ganalı Anang bu şutu çıkardı ama zaten öncesinde Sloven hakemin düdüğü var. Svensson. Muçi. Sağ kenardan geliyor yine Muçi. Hareketli başladı maça. Muçi'nin pası. Rafa Silva'yı bıraktı. Joao Mario vurdu ve gol! Gol, gol, gol! Joao Mario demin denemiş. Joseph Anang çıkarmıştı öncesinde. Faul düdüğü de çıkmıştı zaten ama burada golü attı Joao Mario. İki kenarda oynayan oyuncu da etkili başladı Beşiktaş'ta. Hem Ernest Muçi hem Joao Mario. Ve yine Ernest Muçi ile başlayan bir tehlike. Demin de sağ kenarda iyi işler yapmıştı Muçi. Burada da tabii Rafa Silva'dan da çok klas bir dokunuş. Yalnız çıkarken kaptırılan bir top daha. Tammy Abraham şimdi. Rafa Silva bıraktı. Orkun vurdu. Savunma. Joao Mario tekrar Rafa Silva dışarıya. Çok net bir fırsat daha. Jonas Svensson sağ kenarı kullanıyor Beşiktaş. Orkun. Muçi. Muçi iki oyuncu arasından Orkun'a, Orkun'dan Svensson. Yine tehlike, Svensson içeriye, Tammy Abraham. Tammy Abraham 2-0. Tammy Abraham da hesabı açıyor. Şahtar maçlarında genel olarak kötü gözüken Beşiktaş'ın olumlu parçalarından biriydi. Özellikle ilk maçta iç saha performansıyla Tammy Abraham. Burada da 14. dakikada farkı 2'ye çıkarttı İngiliz golcü. İki kapıda demiştim. Yani çok belliydi ikinin kapıda olduğu. Orkun'dan çok klas bir pas. Svensson'u iyi kaçırdı.
Joao Mario şık bıraktı. Tammy Abraham. Tammy Abraham gole gidiyor. Abraham! Tammy Abraham çok klas girdi topun altına. 3-0. Beşiktaş Güney Dublin'de şov yapıyor. İrlanda deplasmanında şov yapıyor. Tammy Abraham'ın ikinci, Beşiktaş'ın üçüncü golü. Joao Mario'dan da çok ince işler var şu ana kadar. Bu golde de işte Gabriel Paulista'nın pası. Joao Mario bu sefer çok klas dokunuyor. Tammy Abraham önce savunmadan sıyrılıyor. Sonrasında çok kısa bir mesafede topun altına çok klas giriyor. Mert hemen eliyle de başlattı ama hedeflediği yere gitmedi. Şimdi Joao Mario. Rafa Silva sol kenar. İçeriye hareketlenen Muçi var. Rafa Silva. Ceza sahası. Jurasek kaldırdı. Joao Mario vurdu. Çizginin biraz önünden çıkardı. Savunmada Tom Gravisti 4-0 oluyordu. Orkun paslaşarak kullandı. Rafa Silva. Orkun ve Rafa. Rafa Silva ceza sahası içi. Rafa Silva olmadı. Demir Ege. Şimdi Orkun. Orkun'un pası Muçi. Muçi. Orkun Kökçü dışarıya. Yine dördüncü golle burun buruna geldi Beşiktaş. Orkun Kökçü bu sefer. Köşe vuruşu kullanılacak şimdi. Hakemden işaret geldi. Arka direğe doğru orta. Bir kafa ters vuruş. Kalemizde tehlike var ve gol geldi.
Bence faul verdi.
Hayır, faulü verdi, evet.
Öncesinde.
Evet. Rafa Silva araya Muçi'yi kaçırma düşüncesi. Muçi çok şık döndü. Tammy Abraham.
Penaltı.
Tammy Abraham. Hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Penaltı.
Tammy Abraham. Tammy Abraham hat-trick. 4-0. Tehlike olabilir kalemizde. Hızlı geldiler çaprazdan vuruş ve top ağlarda gol.
Offside olabilir mi acaba pozisyonun başı?
Savunmamız da offside diye itiraz ediyor şu anda ama hakemden öyle bir düdük yok. Yine de bir kontrol olacaktır. Ve gol geçerli.
Lennon. İyi paslaşmalar. Kion Levy. Ceza sahası için orta gol pozisyonu Mert Günok. Harika çıkardı Mert ama iyi sinyallerde değil. Yani 4-0 olmuş bir maç 4-1 olabilir. Bu gayet normal. Demir Ege Tıknaz. Topla hareketli. Demir Ege'nin pası. João Mario vuracak. João Mario vurdu. Savunmaya çarptı. Köşe vuruşu. Siyah beyaz sesleri ve Beşiktaş deplasman tribünü. Keyifli bir akşam geçiriyorlar onlar Dublin'de. Erken gelen goller. Şimdi çaprazda tehlike olabilir. Yalnız vuruş. Mert Günok. Şimdi kullanıldı köşe vuruşu. Savunma karşıladı. Orkun'da kaldı top. Tehlikeli bir kontrol olabilir. Orkun uzun ve iyi yolladı. Rafa Silva sevdiği pozisyonlar. Rafa çok akıllıca bıraktı. Şimdi gol pozisyonu. Rafa Silva son anda Anang. Joseph Anang. Kaçırma düşüncesi. Bu tip toplarda çok iyi uzayan bir oyuncu Rafa Silva. Rafa Silva iyi de yeri buldu. Arroyo. Arroyo döndü. Şimdi şut dışarıya attı. Kartal. Arroyo. Her an son düdük gelebilir. İşte David Smajic. Bu maç bu kadar diyor. St. Patrick's 1, Beşiktaş 4. Oldukça rahat bir galibiyet temsilcimizden.